Simpsonlar 1987'de ilk kez kısa gösteriler olarak yayınlanmaya başladı. Çizgi dizi genel itibariyle Amerikan kültürünü, toplumunu alaycı bir şekilde eleştirmekte. Fakat Simpsonların büyük ses getirmesinde etkili olan çeşitli faktörler de bulunmaktadır. Yaklaşık 26-27 yıldır yayınlanan çizgi dizideki bölümlerde yaşanan olaylar birçok insanın aklını karıştırıyor ve farklı senaryolar üremesine sebep oluyor. Çünkü Simpsonlarda geçen bölümlerden bazılarında günümüzde yaşanacak olaylar önceden tahmin edilmiş ve gösterilmiştir. Simpson'ın belki de en çok ses getiren bölümlerinden biri. Ebola isimli virüs 2013 yılında ilk kez Batı Afrika'da yayılmaya başladı. Fakat zaman içerisinde dünyanın birçok bölgesinde aktif olarak görülmüştür. Yayılan bu virüs birçok insanın yaşamını kaybetmesine yol açtı ve virüs için çeşitli tedbirler alındı. Fakat Simpson'ın bir bölümünde Marge Simpson Ebola virüsünden açıkça bahsediyor. 1997 yılında Ebola virüsünün henüz Afrika'nın sadece belirli bölgelerinde bilindiğini düşünürsek bu bize biraz mantıksız geliyor. Dizinin birkaç bölümünde Ebola virüsüne yer verildi ve gösterildi. Akıllı saatler çok yakın bir dönemde hayatımıza girdi. Aslında şu anda tam anlamıyla kullanamıyoruz. Çünkü hem pahalılar hem de bekleneni rahatça veremiyorlar. Yakın bir zamanda şüphesiz daha yaygın kullanılacak akıllı saatler Simpsons'da 1994 yılında Lies on Ice bölümünde ne arıyordu peki? Ya Apple'ın tasarımcıları çok fanatik bir Simpson fanıydı ya da bu tahminden ötesiydi. 1994 yılında yayınlanan bir bölümde akıllı bir cihaz dikkat çekiyor. Bu cihazın ekranındaki gözüken yazılar, altındaki elma logosu, tasarımı bizlere biraz tanıdık gelmekte. Telefona benzeyen cihaz o dönemki telefonlardan tamamen farklı, tuşlara sahip değil ve dokunmatik. Bu cihaz günümüzde Apple ürünleri ile benzeşiyor. 1994'ten sonra 2007 yılında bu cihazlar iPhone ile hayatımıza girdi. Bazı kaynaklar bunu Apple'ın o dönemki denediği iPad ile benzeştirse de bu o dönem için yapılmış iyi bir tahmindi. 2005'te yayınlanan bir bölümde Marge, Bart ve Lisa'nın fotoğrafını çekiyor. Fakat çekilen bu fotoğraf bir anda 3 boyutlu bir görünüm kazanıyor ve o dönemin teknolojisine göre bizleri şaşırtıyor. Çünkü 3 boyutlu yazıcılar hayatımıza yeni yeni girmişken bundan 11 sene önce çizgi dizide böyle bir şeyin tanıtılması şaşırmamız için yeterli bir sebep. Simpsonların bir bölümünde domatesler radyasyonun etkisiyle mutasyon geçirip patlıyor. Çizgi dizide mutasyona uğrayıp patlayan bu sebzelerin aynısı 2011 yılında Japonya'da gerçekleşti. Japonya'da yaşanan bu olayın çizgi dizide yıllar önce gerçekleşmiş olması tuhaf bir tesadüf.
1994'te geçen Homer ve Apu isimli bölümde kullanılan şapka ise oldukça tuhaf. Şapkanın üzerinde bulunan delik bir kameranın kayıt almasını sağlıyor. Bu aslında bize biraz tanıdık. Çünkü GoPro'ların 1994'te Simpsons'da geçen bir hali. O dönemlerde kişisel kameraların azlığını düşünürsek kafaya takılabilen bir kamera fikri oldukça yenilikçi ve günümüzde kullanılan GoPro'ların ilham noktası olabilir. Simpsons'ın 2000 yılında yayınlanan 17. Bart to the Future isimli bölümünde tuhaf bir olay gerçekleşmekte. Bir adam yürüyen merdivenlerden inerek halkı selamlıyor. Bu kişi günümüzde Amerika Başkanı seçilen Donald Trump. Donald Trump farklı kişiliği, yaptığı açıklamalar ile dünya çapında konuşulan ve Amerika'da seçilen en farklı başkanlardan biri olmuş bir kişi. Fakat Simpsonların 2000 yılında yayınlanan bu bölümündeki hareketlerin 2015 yılında Donald Trump tarafından tekrarlanması ise olayı ilginç kılan kısım. Görüntüyü bir kez daha izlerseniz çizgi dizide yukarıda duran kişinin elindeki pankart yavaşça aşağıya düşüyor. Aynı olay 2015 yılında Donald Trump'ın bu görüntüsünde de mevcut. Simpson'ın yapımcısı Matt Groening bu konu hakkında Donald Trump başkan seçildikten sonra ise bir açıklama yaptı. Onun başkan olacağını 2000 yılında tahmin etmiştik. Fakat bu o günün absürt bir şakasıydı ve biz dalga geçmek istemiştik. Miley Cyrus klipteki muhteşem salınışlarında Homer Simpson'dan esinlenmiştir. Hem de 1994'teki bir bölümden. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoya gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Yamanak'tan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.